Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Fe inne hayral hadisi kitabullah ve hayral hediyi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâri. A'adhanallahu ve iyyakum minen nâri. Bu seferki seminerin başlığı Tasavvuf İslam'ın neresinde? Ve tasavvufa ait İslam'dan olan olmayan ve tam bir tezat teşkil eden ne var ise her ne kadar tamamen olmasa da ana hatlarıyla kısmen bu sohbette temas edilmesini düşündük. Bazı arkadaşların özürlerine binaen gelememeleri halinde arada ufak tefek noksanlıklar kalacaktır ama en azından tasavvuf hakkında genel sizi ondan koruyabilecek meseleleri size anlatmaya çalışacağız. Anlamanız için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Size de düşen bu meseleyi en azından ana hatlarıyla anlayıp her ne kadar teferruatına dönük bir şeyler yakalayamasanız bile İslam'la tam tezat teşkil ettiği köşe başlarını yakalarsanız Kur'an'a, sünnete ters düşebilecek, düşen bütün sorunlardan sizi koruyacaktır. Tasavvuf İslam'ın neresinde derken Tasavvuf eşit İslam anlamında mı kullanılıyor? Veyahut eşit İslam mıdır? İslam noksan, yani İslam eksi, tasavvuf mu onu tamamlıyor? Veyahut İslam tamam, İslam'ın üzerine artı tasavvuf mu? Eğer İslam eşit tasavvufsa, İslam'a denk eş bir din anlamında mı yaşanılıyor, kullanılıyor demeyeceğim. Hiç kimse tasavvuf, yani İslam eşit tasavvuf derken, İslam'dan gayrı İslam'a denk bir şey olarak söylemiyor. Ama eşitse bunun arkasından sorulması gereken birçok sorular var. Bu eşitlik tasavvufun İslam'ın kendisinden olduğu anlamdaysa o zaman tasavvuf adına ne yapılırsa yapılsın her şeyi İslam'ın içinde bulmak gerekir. Eğer her şeyini İslam'ın içinde buluyorsak neden tasavvuf ismiyle tesmiye edilme ihtiyacı duyulsun ki? İslam noksansa ileride geleceği gibi bu bir ithamdır. Tamamlanmayan, noksan bırakılan bir dinin üzerine tamamlayıcı olarak mı gündeme geliyor tasavvuf? Yoksa İslam tamam, artı tasavvuf mu? İslam'la yetinilmiyor, İslam yetmiyor da tasavvufla mı ona yeterlilik kazandırıyoruz veyahut kazandıracağız? Önce İslam dediğimiz, müntesip olduğumuz dinin mutlak ana hatlarıyla bizce şu soruların cevaplarının verilmesi gerekir. Ondan sonra İslam'a nispet edilen ne olursa olsun onun ne kadar İslam'dan olduğunu, ne kadar İslam'a ters düştüğünü, ne kadar İslam'ın alternatifi olduğunu, İslam gibi mustakillen bir din olduğunu anlamamızı sağlar.
Eğer tasavvuf İslam'ın kendisiyle başka bir kendisi ise başka bir isimle tesmiyeye ihtiyaç yoktur. İslam eksik ise, yani İslam noksan da artı tasavvufsa dinde bir sorun var demektir. Bu da Allah'ı ve Resulünü itham anlamındadır. Veyahut İslam'dan olan bazı hakikatler kullanılarak İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten kullanılarak başka bir dinden olan şeylerin bize yutturulması için, rahat kabul etmemiz için müstear, kamuflaj yoksa bir kod adında mı bize bu sunulmaktadır? Tasavvuf kelimesinin kelime anlamına girmeyeceğim. Ama şunu bilin ki tasavvuf kelimesinin kökünde birçok ihtilaf vardır. Kimisi bunu Yunan felsefesine nispet eder. Kimisi yün elbise giymekten, dervişlerin yün elbise giymesinden dolayı böyle tesmiye edilmişlerdir der. Ne menen bir kelime olursa olsun önemli değil. Katiyetle Kur'an, sünnet ve İslam hukukunda bu ifadenin kullanıldığını göremezsiniz. Kelime olarak nereden gelirse gelsin, hangi dile nispet edilirse edilsin hiçbir önemi yoktur. Önce İslam'ı, Allah'ın dininin hiçbir şeyi noksan bırakmadan tamamlandığını, mükemmel bir din olarak bize teslim edildiğini, emanet edildiğini, her ne kadar münasebetine binaen birçok sohbette bunları duymuş olmanıza rağmen biz bu nasları işitip üzerinde hiç düşünmeden bu ne anlama gelir diye biraz üzerinde durmadan geçiştiriyoruz. Allahu Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de "El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dinen." Bugün size dininizi ikmal ettim.
Bu veda hutbesinde o sıralarda inen ayetlerden birisidir. Allah dininizi tamamladım, ikmal ettim diyor. Ve size ihsan ettiğim nimetimi de kemale erdirdim. Yani din tamamlandı ve nimet kemale erdi. Allah Resulü'nün vefatından kısa bir zaman önce inen bir ayeti kerimedir.